Bu iş böyle gider mi? Nereye kadar gider?
Gitmez.
Ne olacak? Çünkü bu her takımdan, her yerden olan bir şey. Bunu artık bir, yani nasıl bir çözüm bulunabilir?
Ya buna bir çözüm bulamazsın. Yani şimdi bu işin sorumlusu kim? Serdar Tatlı. Son 2 seneye bakalım. Her 6 ayda bir Türkiye'de MHK Başkanı değişmiş.
Herkese merhabalar. Sportcell ekranlarında Boğaz Hattı programında sevgili Aygün Özipek ile birlikteyiz. Ben Safa Kaan Öztürk. Bugün biraz Fenerbahçe odaklı bir yayınımız olacak özellikle. Çünkü dün bir yer yerinden oynadı. Yani bir maç oynandı, Denizli Fenerbahçe karşılaşması. Bunu konuşacağız. Abi nasıl, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Abi yani önce genel bir karşılaşmayı açıkçası istiyorum. Sonra zaten hakemidir, tweetleridir, sonrasıdır konuşacağız ama önce bir maç değerlendirmesi istiyorum senden.
Şunu sana söyleyeyim. Yer yerinden oynadı deyince aklıma 2006 senesindeki o Denizli maçı aklıma geldi. O zaman da biliyorsun Fenerbahçe. Ben o maçtaydım. Başkan hatta maçtan sonra sahaya girdi. O kaçırılan pozisyonları falan filan tek tek böyle ceza sahası içerisinde değerlendirdi.
Hı hı.
Gene bir Denizli maçı. Gene senin de söylemiş olduğun gibi yer yerinden oynamış şekilde bir senaryo. Ama tabii bu senaryonun kurgularına baktığın zaman yönetmenin MHK Başkanı olduğunu, oyuncuların da maalesef Türkiye Futbol Federasyonu ve MHK'nin belirlemiş olduğu hakemler ve VAR'daki hakem olduğunu görüyorsun. Yani sahanın futbolda, futbolun sahada oynanmadığını ama sadece futbolun aktörlerin önüne geçen bazı isimlerin hakemler olduğunu görüyorsun. Ligin 11. haftasını tamamladık. VAR Türkiye geleli 2,5-3 sene oldu.
Tabii.
Fakat bu kadar kötü VAR'ın kullanıldığı bir ülke herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. VAR'ın gelmesiyle beraber futbolda olan bütün güzellik maalesef kayboldu, yok oldu. Zaten insanlar evlerinde pandemiden dolayı uzunca bir süredir futbol maçlarına gidemiyorlar. Şimdi biliyorsun sokağa çıkma yasakları başladı. Cuma akşamından başlayıp pazar sabahına kadar bir sokağa çıkma yasağı var. Ve insanların tek bir eğlencesi futbol. Ve sen bu futbol eğlencesini maalesef izlenilmeyecek noktaya getiriyorsun. Bu sıkıntılı. Maça gelirsek Fenerbahçe açısından en kritik maçlardan bir tanesi. Neden öyle söylüyorum? Çünkü maalesef iç sahada oynamış olduğun Konya, Hatay ve arkasından da 15 yıl sonra aynı skorla yenilmiş olduğun Beşiktaş derbisinden çıkmıştı Fenerbahçe. Moral anlamında kötü bir Fenerbahçe vardı. Erol Hoca'nın çok fazla eleştirildiği, kadro tercihlerinin çok fazla eleştirildiği bir Fenerbahçe vardı. Ama bu kazanılan maçla beraber biraz daha Fenerbahçe'nin kendine geldiğini söyleyebiliriz. Rakipler çünkü kazanmıştı. Eğer Fenerbahçe kaybetseydi Fenerbahçe'de camiada taşlar çok fazla yerinden oynardı. Bu anlamda iyi oldu maç.
Evet, zaten Fenerbahçe karşılaşmaya hızlı başladı aslında.
Evet.
Yani bir anda iyi başladı ve biz burada aslında her hafta bunu değerlendiriyoruz. O bilinen Fenerbahçe biraz dışında başladı. Yani öyle çok kanat ortalarından ziyade hızlı paslar, hızlı hücuma çıkmak gibi ayrı organizasyonlar denediler. Şimdi burada sormak istediğim bir iki konu var açıkçası. Birincisi, Şu yani Ali Palabıyık konusu. İkincisi ama buna gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yani Ali Palabıyık üzerinden aslında uzun uzun konuşmayı da yani direkt X bir hakem hakkında uzun uzun konuşmayı çok sevmiyorum ben. Ama şimdi abi sen geçen hafta da Beşiktaş maçından sonra buraya geldin. Hakem konuşuldu burada daha çok biliyorsun. Bu hafta şimdi ister istemez yine hakem konuşulmak zorunda kalıyor. Bu diğer takımlarda bazen oluyor. Yani aslında ilk konuşmaya başladığın noktayı soracağım. Yani bu iş böyle gider mi? Nereye kadar gider?
Gitmez.
Ne olacak? Çünkü bu her takımdan, her yerden olan bir şey. Bunu artık bir yani nasıl bir çözüm bulunabilir?
Ya buna bir çözüm bulamazsın. Yani şimdi bu işin sorumlusu kim? Serdar Tatlı. Son 2 seneye bakalım. Her 6 ayda bir Türkiye'de MHK Başkanı değişmiş. Demek ki burada değişim yapılması gereken nokta MHK Başkanlığı değil. Futbolun aktörleri dediğimiz çok fazla ön plana çıkan, normalde çıkmaması gereken, gördüğünü çalması gereken, dürüst ve adil yönetim yapması gereken hakemlerin maalesef çok iyi maç yönetmediğini görüyoruz. Şimdi Ali Palabıyık'a gelirsek bir hakem maçı ne kadar kötü yönetildi dün herkese gösterdi. Yani çok kötü bir maç yönetti. Arda kardeşler, VAR'daki Arda kardeşler de aynı şekilde. Şimdi pozisyona baktığımız zaman özellikle Serdar'ın pozisyonu üzerinden gidelim. Ama bir gün önce de Galatasaray'ın Diagne'nin atmış olduğu bir gol var hatırlarsın.
Hı hı.
Aynı golü bir yere tutalım, hafızamızın bir kenarına tutalım. Bundan birkaç hafta önce Fenerbahçe'nin Konya maçında atmış olduğu bir gol var. Pozisyonlara Pelkas'ın attığı gol.
Pelkas'ın.
Enner Valencia'nın omuzuna mı çarpıyor, çarpmıyor muhabbetinin yapıldığı pozisyon.
Evet evet. Aha. İlk başlangıç anı söylüyorsun.
Başlangıç anı.
Evet.
Şimdi iki pozisyonun başlangıç anına baktığın zaman, iki pozisyona baktığın zaman ne fark var? Bir tanesinde hakem golü veriyor, VAR iptal ediyor. Burada VAR devreye bile girmiyor. Şimdi Pelkas'ın atmış olduğu muhteşem golün öncesine buluncaya kadar geriye geliyorsun. 3-4 dakika geriye gidiyorsun. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet bu konuda Fatih Terim demişti ya bir zamanda bir VAR'la alakalı bir olay olduğu zaman bağırsaklarına kadar iniyorsunuz pozisyonu.
Bağırsaklarımıza kadar iniyorlar. Şimdi bunlar güzel şeyler değil. Bunlar hoş şeyler değil. Bak şimdi gelelim maçtaki Serdar'ın pozisyonuna. Şimdi evet hakeme itiraz etmek sıkıntı. Ceza sahası içerisinde aslında çok komik bir kural. Aslında bu kuralın da değişmesi lazım. Top ele değdiği zaman penaltı. Ya ben şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Elin anlamını bilen yok.
Elin anlamını bilen yok.
Evet.
Şimdi yandan bir orta yapılıyor. Hadi bir korner atılıyor diyelim. Bir korner atılıyor diyelim. Hava topuna çıktığın zaman böyle çıkman mümkün değil ki ya. Mutlak surette elini kolunu açarsın mümkün. Ya futbolun doğasında böyle bir şey yok. Şimdi vurduğu pozisyona baktığı zaman kafasına çarpıp şuradan eline vuruyor. Hani arkada Denizli bir futbolcu olsa, onun yönünü değiştirmiş olsa, Denizli futbolcu gelmesini engellemiş olsa falan filan bir şey diyeceksin. Neyse oraya geçelim.
Hı hı.
Oraya geçelim. Bu tarafa gelelim. Şimdi Serdar Aziz niye sarı kart gösterildi?
İtirazlarını gösterildi. Peki 11 hafta, 2 sene öncesine kadar gitmeyelim. Son 11 hafta içerisinde hakemin her VAR pozisyonunda hakemin etrafına kaç tane futbolcu geliyor?
Çok.
Çok futbol. Hepsi itiraz etmiyor mu?
Yani ve ben sana aynı maçtan söyleyeyim yani biraz farklı bir pencereden bakacağım. O zaman Serdar Aziz'e sarı kart veriyorsan orada aslında Mert Hakan'a da vermen lazım. Veya Ozan Tufan'a dördüncü hakeme neler yapıyor?
Hakeme gidiyor eline. Neler? Tamam şimdi onu söylüyorum.
İşte o kontrolü kaybetmek. Katılıyorum. Yani kontrol gidiyor.
Heh.
Eğer öyle bir duruşun varsa madem o kadar rahatsın bu konularda orada kimler kimler ne itirazda bulunuyor veya Denizli'de futbolcular yine aynı şekilde o iptal edilen penaltıdan sonra üstlerine gidiyor. Ama bunun bir standardı olması lazım.
Şimdi bir şey söyleyeyim sana. Mesela Altay'ın kurtarmış olduğu pozisyonda, penaltı pozisyonunda Altay önde.
Evet. Evet.
Niye sen iptal yapamadın?
Yapamıyorsun çünkü.
Niye yapamadın? Niye yapamadın?
Yani sorun o düzende katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi tekrar aynı noktaya geliyorum. 11 hafta içerisinde VAR pozisyonunda hakemlerin etrafını sarmıyor mu insanlar? İtiraz etmiyor mu?
Soruyor.
Sen bunlara kart göstermiyorsun. Susun bir dakika bekleyeceğim, edeceğim, gideceğim, geleceğim diyorsun.
Hı hı.
Niye Serdar'a gösteriyorsun? Çünkü sen art niyetlisin. Çünkü seni yukarıdan çağırdılar. Sen giderken belli. Evet ben bir şey yapacağım dedin. Gittin. O anda da Serdar gelince ya Serdar'ın söylediği cümleye baktığın zaman hocam diyor televizyonda gösterdi. Hani küfür etse direkt kırmızı kart göstereceksin. Bunu da göstermiyorsun.
Zaten öyle bir şey olsa direkt kırmızıyı çıkarır.
Serdar diyor hocam diyor kafamdan elime değdi diyor. Bunda ne var? Tak sarı. Gidiyorsun tak çift sarı atıyorsun. Bunlar iyi şeyler değil. Bakın bu işin sonu iyiye gitmiyor. Bu iş iyiye gitmiyor. Futbol kötü yere gidiyor. İnsanlar futboldan soğumaya başlıyor. Ve çok tepki var. Sosyal medyada inanılmaz tepki var. Hakikaten futbolda bu noktada artık federasyon başkanı bu işe el koyacak durumda değil. MHK başkanı bu işe el koyacak durumda değil. Bence devletin üst kademesi mutlak surette Spor Bakanlığı nezdinde bu işe el koyması gerekiyor. Çünkü iyi yere gitmiyor.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum ayrıca. Bu olay özelinden geçiyorum. Ya bu olayda zaten dediklerine %90 katılıyorum. Çünkü aslında bir geneli vurguluyorsun burada. Sadece bir maçı vurgulamıyorsun. Bir geneli konuşuyoruz kesinlikle.
Geneli vurguluyorum.
Ama ben şunu söylemek istiyorum abi. Şimdi birçok ligde bazen bu tarz şeyler oluyor. Geçen sene en basitinden pardon geçen sene diyorum. Geçen hafta işte Liverpool Brighton maçında bir penaltı vardı. Çok konuşuldu en basitinden. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Abi her zaman bu her kulüp için bu arada Fenerbahçe için söylemiyorum. Abi ama bu şöyle bir düzen var Türkiye'de. Bunu sen de biliyorsun. Abi çıksın başkan konuşsun varlığını belli etsin. Abi yaygara biraz kopsun ki hakemler bir...
Çünkü niye biliyor musun?
Bu düzen çok kirli değil mi?
Çünkü algıyla sen puan kazanıyorsun.
İşte bunu da anlatmaya çalışıyorum. Yani Türkiye'de bir defa yani şimdi şuna katılıyorum. Her açıdan yani Ali Palabıyık açık konuşayım. Benim Türkiye'de yani en başarısız ve en art niyetli olduğunu düşündüğüm adamdır. Ali Palabıyık geçen sene Galatasaray'ın maçında Ali Sami Yen'de top toplayıcı çocuğu sağdan atan bir hakem. Yani şimdi buralara girersem de Ali Palabıyık'ın sicili bence de çok kabarık. Ama ben şunu diyorum. Bu maç özelinde de demiyorum.
Abi sence Türkiye'de hakemlere rahat çalışma ortamı sağlanıyor mu?
Bu ortamın sağlanmıyor. Katılıyorum, sağlanmıyor ama bu ortamın sağlanmaması için onlar da ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet, yani karşılıklı bir aslında başı bozukluk var yani ortada.
Karşı. Şimdi bak. Algının en güzel örneği nedir biliyor musun? Çok geçmişe gitmene göre. En taze herkesin hafızasında ondan sonra söylüyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe Beşiktaş maçı öncesi ya bir kulüp başkanı çıkıyor. Sayın Ahmet Nur Çebi çıkıyor. Diyor ki hakem diyor Fenerbahçeli diyor Koç Holding'de çalışıyormuş diyor. Ya şimdi senin elinde bilgi belge olmadan bunu ortaya atıyorsun. Sonra maçtan sonra diyor ki hakeme konuşmaya gerek yok diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Sen onu yaptıktan sonra evet, aslında çok kötü bir art niyetli bir düşünce. Katılıyorum.
İşte bak algı.
Evet, algı yaratıyorsun.
Çünkü ne oluyor? Baskı altına alıyorsun.
Hakem çalacağını belki yani hakemin bilinçaltına aslında işliyorsun sen bunu şu anda. Hakem bir gün öncesinde babası televizyona bağlanırsa derse o hakem o maçı nasıl yönetsin rahat rahat.
Aynen.
Katılıyorum yani. İşte ortamda yani öyle bir futbol iklimi var ki çok kötü. Yani bu futbol ikliminde ne hakem hakemliğini yapabilir ne yöneticiler de susarsan olmaz.
Bak. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Ahmet Çakar beğen beğenme.
Hı hı.
Dün bir laf etti televizyonda. Hakemlerden bir tanesi ona bir itirafta bulunmuş. Fenerbahçe aleyhine çalacağız diye. Şimdi bak bugün yapılması gereken nedir biliyor musun? Türkiye Futbol Federasyonu ve MHK Başkanı'nın Ahmet Çakar'ı
Bence savcılığın çağırması.
çağırması artı dediğin gibi spor savcılığının bu konuyla ilgili araştırma başlaması.
Evet.
Şu ana kadar bir şey var mı? Yok.
Yok.
Konuyu unuttuk gitti. Bitti kapandı.
Yani ben bu olaylara her zaman böyle şeyler oluyor. Mesela bir iddia atılıyor ortaya herhangi X bir şahıs tarafından. Abi bu iddiaları, ya bunu negatif olarak söylemiyorum. Bu iddiaları atmak kolay olmamalı. Demek ki Ahmet Çakar o zaman bir bildiği varsa savcılığın onu çağırması lazım.
%100.
Varsa ortaya çıkarılması lazım. Yoksa da gerekirse Ahmet Çakar'a bu konuda bir ceza verilmesi lazım.
Bak.
Ama ortaya çıkması lazım. Ben böyle şeyi hiç sevmiyorum abi. Denir ya, midesinden konuşmak denir. Hani böyle ya varsa her şey savcılık girsin, federasyon girsin ve çıksın.
Bak. Ahmet Çakar boş konuşmaz. Yani şimdi bu çok izlenen bir televizyon programında sen bunu söylüyorsan demek ki senin elinde bilgin belgen var. Boş konuşmaz. Çünkü Ahmet Çakar ne diyor? Şu anda Türkiye'de en fazla mahkemelere giden kişilerden biri benim diyor. Bunu söyleyen bir kişi bunu söylüyorsa çağıracaksın onu.
Evet.
Kim diyeceksin? Bunu açıklamaları gerekiyor. Bak bu çok önemli bir şey ya.
Bence de.
Ve şimdi herkes şu anda 3 maymun oluyor. Kimse duymuyor, görmüyor, konuşmuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Öküz öldü, ortaklık bitti sanki. Maç bitti.
Hayır, böyle bir şey olur mu? Olmaz. Yanlış şeyler bunlar.
Kesinlikle katılıyorum. Şunu sormak istiyorum ayrıca. Şimdi dün aslında sosyal medyada çok konuşulduğu için sen de sonuçta gayet hakimsin Fenerbahçe'ye bu konularda. Tuncay Şanlı'nın bir takım TRT Spor'da açıklamaları vardı. Tuncay Şanlı da yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Fenerbahçe TV'de de yorum yapıyordu değil mi?
Yorum yapıyordu.
Bu sene TRT Spor'a geçti ve böyle bayağı da bir tepki çekti. Bu konuyla ilgili ekstra söyleyeceğim bir şey var mı? Çünkü sosyal medyada çok konuşulduğu için soruyorum.
Ya Tuncay Şanlı'yı ben topçuluğu dönemden itibaren onunla ilgili anılarım bile var hatta bir ara anlatırız onu.
Hı hı. Aha.
Şunu sana söyleyeyim. Maalesef Tuncay bazı gördüklerini ya söylemek istemiyor ya da söyletilmiyor. Bir şey diyemiyorum. Bak onun ayrı düşüncesi ama söylemiş olduğu cümleler çok yanlış cümleler. Sen Fenerbahçe'nin ekmeğini yemişsin, yememişsin önemli değil. Gördüğün neyse dürüstçe onu söyleyeceksin. O pozisyonda arkadaşların senin hayır diyorsa, o penaltı diyorsa sen üstüne basa basa penaltı diyorsan ben sende bir art niyet ararım. Tuncay hakikaten yani benim tanıdığım, sevdiğim Tuncay Şanlı'dan çok daha farklı bir noktada Tuncay Şanlı. Kusura bakmasın. Bir an önce kendini toparlaması lazım. Çok aktif bir şekilde devreye girmesi lazım. Yorumları tamamen art niyetli yorumlar yapıyor.
Ben zaten senin buradaki dediğin aslında gördüğünü çalması. Bu çok ayrı. Ya çalması diyorum, gördüğünü söyle.
Gördüğünü söyle ya, gördüğünü söyle, gördüğünü söyle.
Ama bu görüşe evet.
Senden kimse bir şey beklemiyor.
Heh, bunu diyeceğim.
Yani kimse bir şey beklemiyor Tuncay'dan.
%100 katılıyorum. Ama böyle sosyal medyada genelde şöyle bir algı vardır ya, herkes için bu. Abi işte atıyorum şu an tamamen. Abi Tuncay Fenerbahçe'nin ekmeğini yedi, Fenerbahçe'nin hakkını savunsun. Veya atıyorum Sabri Sarıoğlu Galatasaray'ın ekmeğini yedi bir inde. Abi bu adamlar hak savunmak için oraya çıkmayacaklar zaten.
Gördüğünü söyle ya. Ya tabii ki gördüğünü söyle.
Veya sen de buraya hak savunmak için gelmiyorsun. Sen buraya gördüğünü söylemek için sonuçta geliyorsun.
Gördüğünü söyle. Ben ne diyorum? Bak ben geçen sefer dedim ki Beşiktaş ya Altay atılmalı kardeşim.
Evet. Evet.
Mert Hakan çift.
Belki atılmayan Altay maçı kurtardı zaten.
Bak bu maçı kurtardı.
Nasıl bir etki?
Belki şu anda Fenerbahçe ikinci kalecisi Harun da yok biliyorsun.
Evet.
Sakatlık makatlık bilmem neden çıksa belki Fenerbahçe maçı 5 yiyecekti.
Aha. Evet.
Sana söyleyeyim. Altay dün inanılmaz performans gösterdi.
Kariyer maçı olabilir.
Kariyer maçı arka arkaya 3 tane %100 net gol pozisyonu çıkardı.
Bir dakika içinde.
Ne sana söylüyorum yani.
Kesinlikle.
Şimdi bak Altay atılmalı dedim mi? Mert Hakan atılmalı da diyorum. Josef de Souza da atılmalı diyorum.
Atılmalı diyorum.
Çünkü gördüğümüz neyse onu söylüyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Tuncay Şanlı'dan da insanların isteği bu. Yani belli bir tarafa şunu yapmayacaksın. Açık bir şekilde gördüğün neyse onu söyleyeceksin.
Bu zaten spor medyasında olması gereken. Benim en sinir olduğum, en moralimi bozan konuyu söyleyeyim. Belki son kapatırken hani. Abi böyle herhangi bir spor muhabiri veya bir şey böyle şu takımlı olayını o kadar sevmiyorum ki. Mesela sen zaten 30 yıldır Fenerbahçe'yi takip ediyorsun ve şu anda aktif olarak daha çok yorumculuk yapıyorsun. Senin zaten çizgin bu konuda bilmeyen yok. Bu zaten senin için geçerli. Çünkü sen artık belli bir yaşa geldin, belli bir tecrübeye geldin. Ama mesela hatta bence bir spor muhabiri işe alındığı zaman belki de başka takım muhabirliği de yapmalı ki birazcık olayı anlasın. Yani atıyorum bugün belki de bir sene bir Galatasaray muhabiri belki bir 6 ay Fenerbahçe'yi takip etmeli. Niye biliyor musun? Sosyal medya özellikle bu kadar baskın olduktan sonra abi adam Galatasaray muhabiri Galatasaray'la ilgili kötü haber yapsa sen takıma zarar veriyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Dediğin olay olmuyor. Niye biliyor musun? Bak ben birkaç kez Galatasaray basın toplantılarına gittim.
Hı hı.
Ve orada soru sormaya kalktığım zaman benim yanıma geldi kulüp temsilcileri. Yani niye bu tarz sorular soruyorsun? Niye bizim basın toplantılarımıza geliyorsun dediler.
Ki
Şimdi normalde ben basın mensubuyum, sormak zorundayım.
evet. Sormak zorundasın aslında.
Ve sorarım da ben Türkiye'de belki de Fatih Terim'e istifayı düşünüyor musunuz diyen tek gazetecilerden biri benimdir yani. Çünkü oraya giden arkadaşlar 4-4-2 mi hocam, 3-5-2 mi, bu niye yaptı, şunu yaptı gibi garip garip şeyler soruyor.
Evet.
Ben gittiğimde soruyorum. Bak bunu ben yaşadım. Galatasaray stadında kulübün medya danışmanı geldi.
Lütfen bundan sonra toplantılarımıza gelme dedi.
Kaç yılıydı abi? Yakın bir zaman mı?
Mustafa Cengiz'den önceki başkan döneminde.
Musa Cengiz önceki başkan varken.
Aynen.
Hı hı.
Anladın mı? Geldi. O zamanlar şeyler de vardı. Bu Murat Bereketler falan filan dönemi.
Evet.
Anladın mı? O dönemlerde. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben gideceğim. Senin dediğin doğru ama gidemiyorsun.
İşte bu zaten aslında sadece gazeteci odaklı değil.
Bak gidemiyorsun.
Kulüplerin de bunu değiştirmesi lazım. Yani bunu evet, her kulübün politikasının da değişmesi lazım.
Kulüp politikası böyle.
Çünkü bak ben sana abi söyleyeyim, işte bu balık baştan kokar derler ya hani, bu böyle oluyor. Yani kulüp orada bir fanatizm yapıyor. Sen soramıyorsun. Sen soramazsan ne oluyor abi? Sen de istersen sadece Fenerbahçe'ye odaklanıyorsun. Senin kitlen de atıyorum yarın öbür gün Fenerbahçe hakkında ters bir şey söylemene izin vermeyecek bir hale gelebiliyor. Çünkü diyorlar ki atıyorum Fenerbahçe'nin hakkını savun. Ya senin görevin Fenerbahçe'nin hakkını savunmak değil halbuki. Hiçbir gazetecinin görevi bu değil arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Ha var. Bunu yapan amigolar var. Onları ayıracaksın. Öyle gazeteciler var. Yanlış anlama. İşte ondan dolayı hepimizi öyle zannediyorlar.
Hı hı. Evet.
Dediğin, ama şu da var. Şimdi gidiyorsun ya mesela bunu yaşayan bazı arkadaşlarımız da var. Elini kaldırıyor. Görüyorlar onlara çünkü biliyorlar onun ne soru soracağını. Onlara soru sordurmuyorlar. Ondan sonra sosyal medyadan insanlar yüzünden niye bu soruyu? Ya kardeşim elimi kaldırdım ama kulüp temsilcisi bana yetki vermiyor ki ne yapayım?
Evet. Göremiyorlar ki oraya atıyorum. Kameranın önünde görüyorlar.
Görmüyor tabii. İnsanlar soracak. O soruyu soracak ama sordurtmuyorlar.
Evet. Bu şekilde <laughs> bir program yaptık. <laughs> Zaten konuşsak daha nerelere kadar gider. Boğaz Hattı'nın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Aygün abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Boğaz Hattı'nda teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.